Ya eyyuhel insan ma garrake bi rabbikel kerim ellezî halakake fesevvâke fe'adelek fi eyyi suretin ma şâ'a rakkebek. Sadakallahul azim. Ayetin anlamı şu. Ey insan, seni ikram sahibi olan, seni yaratan, sana şekil veren Rabbinden alıkoyan şey nedir? Nedir? İkram eden Rabbine karşı olan seni aldatan şey. Düşünün. Allah bütün kainatın sahibi, Malikul Mulk, mülkün sahibi sizleri, hepimizi yoktan var etti. Doğru mu? Biz bir hiçtik. Ve şu simamızı, şu meziyetlerimizin hiçbirisi karşılığında ücret ödemedik. Ve Allah bizleri muhatap alıp insan suretiyle insan olarak yarattı. Bu bir ikramdır. Allah'ın seni yaratması bile seni muhatap alması demektir. Ve yetmedi, kitap gönderdi. Yetmedi, bunları açıklayacak elçiler gönderdi. O kitabın içinde de şu soruyu hepimize, bütün insanlığa sordu. Ey insan, seni ikram sahibi olan Rabbinden alıkoyan şey nedir?